Sevgili gençler, bayramınız kutlu olsun.
Kütahya'da Cumhuriyet Bayramı coşkusu yaşandı. Etkinliklerle sporcular ödüllendirildi. Tugay Bandosu ve halk oyunları bayram coşkusunu artırdı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri Vali Ali Çelik'in makamında tebrikleri kabulüyle başladı. Etkinlikler kapsamında düzenlenen törende Kütahya Valisi Ali Çelik, Haber Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Necati Gündüz ve Belediye Başkanı Alim Işık'ın katılımıyla program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende yaptığı açılış konuşmasında birlik ve beraberliğin önemine dikkati çeken Vali Ali Çelik gençlere ve çocuklara seslendi.
Cumhuriyet her şeyden önce milletin kayıtsız şartsız egemenliğidir. İbni Haldun, devletler insanlar gibidir. Doğar, büyür, ölür der. Devletin ömrünü uzatan en temel değer ortak şuur, ortak amaç, ortak gelecek ve geçmişte birlikteliktir der. Aramızda kurduğumuz kardeşlik bu bağı güçlendiren en temel husus ve milleti millet yapan ortak değerdir. Aziz milletimizin kenetlenmesinden doğan köklü devlet geleneğimiz üzerinde yükselen birlik ve beraberliğin eşsiz sonucu olan Cumhuriyet bugün doksan dokuz yaşında gencecik bir delikanlı. Sevgili gençler, kıymetli çocuklar, sevmek bilmekle olur, tanımakla olur. Bu vatanın ne şartlarda kazanıldığını, kuruluşa hayatını adayanların, ülkesi için canını dişe takanların, milletin geleceğini her şeyin üstünde tutan büyüklerimizi, geçmişimizi, atalarımızı tanırsak, seversek ve anlarsak onların bize emanet ettiği bu vatanı daha iyi şartlarda geleceğe hazırlarız. Dün ve yaşadığımız bugünü anlamadan daha güçlü bir Türkiye inşa edemeyiz. doksan dokuz yıldır her alanda güçlenen, hedeflerine kararlılıkla yürüyen ülkemizi daha güçlü yarınlara taşımak hepimizin, bizlerin en büyük sorumluluğudur. Bunun için en temel hedef ve şiar çalışmak, gayret etmek ve çalışmak. Birliğimize, beraberliğimize ve kardeşliğimize ise çok derece önem vermek, birbirimize sımsıkı sarılmak. Daha büyük ve daha güçlü Türkiye hedefimizi hayata geçirme mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye hep birlikte sizlerin verdiği enerjiyle yılmadan devam edeceğiz. doksan dokuz yaşımız kutlu, gücümüz daim, cumhuriyetimiz sonsuz olsun.
Vali Çelik'in konuşması sonrası Cumhuriyet Koşusu'nda dereceye giren sporcular protokol üyeleri tarafından ödüllendirildi. Halk oyunları gösterileri katılımcılara keyifli anlar yaşatırken, kutlamalar Tugay Bandosu ve Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin koro dinletisiyle sona erdi.